Wish all the hashtags, likes and tweets would find a way to get lost. Yeah, and when I pull up to the scene, I wonder what the hell is the cost? And yeah, I know.
Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün kahvaltıyı hazırlıyorum. Hazırlarken de bir yandan tatlı yapıyorum. Tatlım soğusun, akşama yiyelim diye. Şimdi profiterol yapıyorum arkadaşlar ama tepside yapacağım, borcamda. Bir su bardağı un, 1,5'a yakın su bardağı toz şeker, 1 litre de süt ekledim ve karıştırdım. Şimdi bunu iyice böyle kıvamına gelene kadar karıştırdık. Bunu bu blenderdan geçireceğim çünkü biraz topaklanma oldu. Üzerine de biraz margarin ekleyeceğim. Çok az bir şey. Bir de krem şanti, toz krem şanti ekleyeceğim. Yarım paket arkadaşlar. O şekilde karıştırıp sonra blenderdan geçireceğim. Daha sonra etimeklerimi ekleyeceğim içerisine. O zaman birlikte devam edelim yapmaya.
We know, we know, we know, we know, we know it's all for nothing. And we fight and beg and greed, and then we go and act like something. And our hearts burn with the
Evet arkadaşlar, şimdi damla çikolatalı kurabiye yapacağım. Daha doğrusu şöyle çikolatam, çakıl taşı böyle yapacağım. Normalde tarifte damla çikolatalı. Dondurma kaşığıyla şekil vereceğim buna. İlk defa deniyorum arkadaşlar. Ben pek kurabiye yapmayı bilmiyorum. Yani onu da pek tutturamıyorum ama inşallah tutar bakalım. Şöyle 200 gram kadar margarin oda sıcaklığında ekliyorum. Şimdi bunun üzerine yarım su bardağı, yani bir çay bardağı kadar da sıvı yağ ekliyorum. İnşallah güzel olur, bilmiyorum. <laughs> Göreceğiz arkadaşlar. Ben pek fazla dediğim gibi yapamıyorum kurabiyeyi ama yapmak istedim bugün. Evet, döktüm de, bravo. Şimdi nişasta ekliyorum arkadaşlar. Bir su bardağı kadar nişastamı ekledim. Bir su bardağı kadar da pudra şekeri ekliyorum. Şöyle hemen. Böyle birden dökülüyor bunlar. Çünkü her dakika kullanılmadığı için de birikiyor. Şöyle biraz daha ekleyeyim. Tamam, bir su bardağı olmuştur. Şimdi kabartma tozu ekliyorum. Bir paket. Bir paket de vanilya ekleyeceğim arkadaşlar. Bir tane de yumurta ekleyeceğim. O da oda sıcaklığında olacak. Pastaları veya tatlıları yaparken her kullandığınız malzemenin oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Gerçekten oda sıcaklığında olunca daha bir güzel oluyor kıvamı, lezzeti, her şeyi daha iyi oluyor. Yani ben bunu keklerde özellikle pastalarda daha çok denedim. Şimdi şöyle şuraları bir toparlayayım. Üzerine un ekleyeceğim aldığı kadar ve yoğuracağım. Bu arada üzerine damla çikolatalardan da ekleyeceğim. Un ve çikolatayı ekleyip yoğuracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumu şöyle toparladım. Bunlar çikolatalarım böyle renkli renkli görünüyor. Şimdi bunu ilk defa yapacağım. Nasıl olacak hiç bilmiyorum. <laughs> Deneyip göreceğiz arkadaşlar. Şöyle alıyorum. Dondurma alır gibi normal. Dondurmayı nasıl alıyorsanız bu şekilde alıyoruz. Şimdi şurada mı denesem bilmiyorum.
En iyisi ben tepside deneyeyim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi dondurma gibi çıkıyor zaten. Şöyle kenarlarda dağılmalar olabilir. Onu tekrar hamurun içerisine atıp oradan alabilirsiniz. Şimdi şöyle göstereyim hemen kabımın içerisinde. Yapıştırabilirsiniz. Şöyle düz olsun diye alt kısmı. Şöyle şuraya yapıştırıyorum. Hani zemin düz çıksın diye. Bu şekilde arkadaşlar. Şekil veriyorum. Böyle meyveli dondurma gibi görünüyor şu an şekli. İnşallah olunca da güzel görünür pişince. Şimdi hepsini yapalım, sonra pişirelim.
Wish all the hashtags, likes and tweets would find a way to get lost. Yeah, and when I pull up to the scene, I wonder what the hell, what the hell is the cost? And yeah.
Evet arkadaşlar, bütün kurabiyelerime şekil verdim. Şimdi fırınıma götürüyorum. Şöyle ortadan yerleştireceğim. 170-180 derece arası 20 dakika yaklaşık pişireceğim. Yani üzeri beyaz kalana kadar beyaz olacak, hafiften kızaracak. Bakalım nasıl olacak, ben de çok merak ediyorum arkadaşlar. Bittikten sonra yine sizlerle paylaşırım. Kurabiyelerim fırından çıktı. Gördüğünüz gibi gayet güzel pişmiş. Altı da güzel kızarmış. Tadı da güzeldir umarım. Şimdi çok sıcak, o yüzden tadına bakamıyorum. Birazcık soğusun. Ondan sonra tadına bakacağım. Görünüşü bence gayet güzel. Kurabiyenin tadına baktım. Gayet güzel olmuş. Gerçekten beğendim. Çok kıyır kıyır olmuş yani. Bayağı tam yerinde olmuş. Çikolatalar da ayrı bir tat vermiş. Ve şimdi kendime Türk kahvesi yaptım arkadaşlar. Onu içeceğim. Yusuf'u banyo yaptırdık. Mehmet de onu uyutuyor şimdi. O zaman bana afiyet olsun. Arkadaşlar şimdi poğaça yapacağım. Hamurumu mayalıyorum öncelikle. Şöyle 1,5 su bardağına yakın sütü ılıttım. Biraz da su karışımı. Şeker bir çorba kaşığı ekledim. Bir pakette kuru maya ekledim arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı kadar, bir tatlı kaşığından biraz daha az diyebilirim. Tuz ekledim. Sıvı yağ ekledim. Göz kararı ekledim bunları arkadaşlar. Ve şu anda hepsini karıştırıyorum.
Sıvı yağ da bir çay bardağına yakın ekledim arkadaşlar. Eğer ölçü istiyorsanız. Şimdi bunların hepsini iyice karıştırıyorum ve şimdi unumu ekleyeceğim. Ne kadar alırsa o kadar ekleyeceğim arkadaşlar. Ele yapışmayan bir hamur olmasını istiyorum. Önemli olan o benim için. Bu un biraz az oldu. Eklemeye devam ediyorum. Şöyle kontrolle eklerseniz daha iyi olur. Sonradan çünkü fark etmeyebilirsiniz hani çok fazla un eklediğinizi. O yüzden ara ara şöyle tamamen karıştırın. İyice yedirin. Daha sonra eklemeye devam edin unu. Şöyle iyice karıştırıyorum. Ters düz ediyorum arkadaşlar hamuru. Ben mayalı şeyleri çok seviyorum yani mayalı tarifleri bayılıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Kabartma tozuyla pek sevmiyorum poğaça tarzı şeyleri. Çünkü daha lezzetli oluyor mayalı yapınca. Kabartma tozu bana biraz daha yani yavan geliyor, <laughs> öyle söyleyeyim. Mayalı olunca biraz daha böyle hani pastane tarzı oluyor. Pastane usulü daha hoş oluyor. O yüzden genelde mayalı yapıyorum. Gördüğünüz gibi hamurum olmak üzere. Toplandı bayağı. Hatta bu kadar un bence yeter buna. Çok çünkü sert olmasın. Poğaçalarım yumuşak olsun. Şöyle iyice bir topluyorum etrafını. Arkadaşlar. Şöyle dibinde de un kalmasın, iyice kontrol edin. Şu an zaten evin içi sıcak olduğu için çok uzun sürmeyecektir mayalama işlemi. Yarım saat 45 dakika arası bitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ele yapışmıyor. Şimdi şöyle hafiften üzerine unlayacağım. Dinlensin hamurum güzelce. Üzerini kapatıyoruz, örtüyoruz. Bir bezle olur ya da bir tepsiyle üzerini kapatabilirsiniz. Yarım saat 45 dakika mayalamaya bırakıyorum. Evet, hamurum mayalandı gördüğünüz gibi. Burada peynirim var. Şimdilik bu kadar çıkardım. Yetmezse devamını çıkaracağım. Buraya da domatesle biber doğradım. Üçünü ekleyeceğim iç harcına. Şimdi iyice şöyle hamurumu tekrardan alıyorum. Toparlıyorum. Mayalanan hamurumu. Karnıyarık şekli bir poğaça yapacağım.
Ben normalde bunun yufkayla olanını da çok seviyorum. Onu da yapıyorum. Bu mayalı poğaçadan, yani mayalı hamurdan poğaça şeklinde olanını hiç denemedim. Gördüm ama tariflerde çok hoşuma gidiyordu. O yüzden denemek istiyorum şimdi. Şöyle arkadaşlar bezeler yapacağım. Birkaç tane. Şöyle kenara ayıracağım. Hepsini yapalım bezelerin ki sonra kolay olsun yani poğaça yapmak. Çünkü elimiz bulaşıkken biraz zor oluyor alması. O yüzden şöyle şu an elimi hiç harca değirmeden böyle bezelerimi yapıyorum arkadaşlar. Şöyle göz kararı bir tutam alıyorum. Gördüğünüz gibi çok kolay oluyor yani bu şekilde. Zaten eliniz alıştıktan sonrası artık otomatikman geliyor. Şöyle yuvarlıyorum hepsini. Bakalım nasıl olacak. Bence güzel olacaktır. Çünkü bu tarif yufkayla da gayet güzel oluyor. Mayalı hamurla daha da güzel olacağını düşünüyorum ben. Bu arada hamurum da bayağı bir güzel mayalanmış arkadaşlar. Yani şöyle kıvamından da anlaşılıyor. Hem ele yapışmıyor hem de gayet yumuşak bir hamur. Bakalım inşallah poğaçalarım da böyle olur. Şu biraz büyük oldu. Bunu ikiye böleyim şöyle arkadaşlar. Evet. Şimdi bezelerim hazır. Öncelikle bir tane alıyorum ve yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Şöyle sizi birazcık kenara alayım. Evet. Şöyle. Şimdi tezgahıma yapışmaz inşallah. Bakayım. Evet, yapışmıyor. İsterseniz yağlayabilirsiniz. Veya şu hamur açma matları var. Onlardan almayı düşünüyorum arkadaşlar. Evet, yapışıyor şu an. Silikon bir şey olursa daha rahat yaparsınız. Şu anda yağlayacağım ama elimde eldiven var. O yüzden biraz zor olacak. En iyisi şöyle elimle açayım biraz. Devamında şöyle tezgahta açmaya devam ediyorum. Şimdi şöyle bir buradan bir de buradan kesiyorum arkadaşlar. Ortasına peynir koyuyorum. Peynir. Şöyle bir tane domates, bir tane de biber ekliyorum ve şöyle üst üste katlıyorum. Yani tam tersi şekline gelecek şekilde, şöyle üstüne gelecek şekilde katlıyorum.
Biraz yapıştığı için şu an almak zorlaşıyor. Yani zor oluyor. O yüzden burayı mecburen ben yağlayacağım biraz. Arkadaşlar ilki böyle oldu ama diğerleri muhtemelen daha güzel olacaktır. Çünkü hamur yapıştığı için bu şekilde oldu. Diğerlerinin şekli de böyle olacak. Yani tabii bundan daha düzgün olabilir ama anlamışsınızdır zaten modeli. Şimdi şöyle tepsime bunu alayım. Yağlı kağıt serilmiş tepsiye aldım. Şimdi buraya biraz yağ ekleyeceğim. Sonra devamını yağın üzerinde yapacağım. Geldim. Şöyle yağladım hamuru, tezgahı. Böyle elimle açıyorum. Köşelerden şöyle çiziyorum arkadaşlar. Ön tarafı biraz daha geniş bırakınca daha rahat oluyor. Ortayı geniş bırakınca malzemeler de daha rahat sığıyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi yağlayınca daha rahat oldu. Tezgahı yağlayınca. Veya işte hamur açma matınız varsa. Hazır. Şöyle yumurta sarımı da, bu arada akını da hamurun içerisine eklemiştim. Sarısını ayırdım şöyle. Böyle bazılarında yuvarlaklıklar görebilirsiniz arkadaşlar. Şu yuvarlak poğaçalar arada. Domatesle biber bitmişti. Ben de böyle yuvarlak sadece peynirli yaptım. Tekrar doğramadım çünkü elim bulaşıktı. Tekrar tekrar doğramak biraz zahmetli oluyor. Şöyle sebzelere değirmeden yaparsanız çok daha iyi olur. Çünkü bu sefer yumurta kokusu oluyor. Islak olduğu için domates, biber hoş bir koku olmuyor. O yüzden biraz daha şöyle dikkatli bir şekilde kenarlardan sürebilirsiniz. İsterseniz susam, çörek otu falan atabilirsiniz ama ben şu karnıyarıklara atmayacağım. Çünkü yani onun özelliği zaten susamsız oluşu. Ömer Yusuf da burada balkonda bu arada babasına sesleniyor. Oyun oynuyorlar babasıyla birlikte. Evet. Şimdi üzerine şunların susam ekleyeceğim. Sonra fırına vereceğim. Evet arkadaşlar, poğaçalarım pişti. Bayağı bir güzel olmuş. Gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel. Tadı da eminim güzeldir. Bir de kısır yaptım. Onu da hemen sizlerle paylaşayım. Burada nar ekşili. Üzerine nar ekşisi döktüm. Hepsi hazır. Misafirlerime hazırladım bunları arkadaşlar. Poğaçaları şöyle bir kez daha paylaşayım. Gayet güzel görünüyor.